Atakum Belediyesi üç Mart iki bin yirmi tarihinde saat onda iki bin yirmiye kırk bin iki yüz elli bir ihale kayıt numarası ile çöp toplama ihalesini yapmıştı. O günden beri ben her platformda bu ihalenin adrese teslim ve hileli olduğunu, ciddi bir kamu zararına bilerek sebep olunduğunu ve ne yazıktır ki kendilerinin çok dürüst olduğunu, kamu parasının çarçur edilmesi benim olduğum yerde olmaz, olursa ben kendimi kelepçeler, savcıya teslim ederim diyenlerin yaptığını dilim döndüğünce ifade etmeye çalışmıştım. İhale incelendiğinde kimin kazanacağının önceden belli olduğu, sürecin nasıl nakış nakış işlenerek sonuca ulaşıldığı, adrese teslim bir ihalenin nasıl yapılacağı konusunda ders verir nitelikteki durumu kamuoyunun takdirine sunmuştum. Bu gerekçeler nedeniyle kamu zararının önüne geçmek için adrese teslim bu ihale ile ilgili tüm bilgi ve belgeler ile Samsun Cumhuriyet Başsavcılığına ve İçişleri Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunmuştum. Atakum Belediyesi Meclisi Sayın Cemil Deveci'nin olağanüstü notu ile toplantıya çağrılmıştı. yirmi iki maddelik toplantı içeriğinin aslında hiç de olağanüstü olmadığı, bu işin içinde başka bir iş olduğu zaten belliydi. Ve işin içinde ne olduğu kısa süre sonra anlaşıldı. Adrese teslim bu ihalenin şikayetimin ardından iptal edildiğini bizzat Sayın Cemil Deveci'nin ağzından öğrenmiş olduk. Atakum halkının gözü aydın. Yaklaşık on altı milyon liralık zarardan hep birlikte kurtulmuş olduk çok şükür. Bu ihalenin iptal edilmesiyle Atakum halkının parasını kurtarmamızı sağlayan öncelikle Kamu İhale Kurumu'na, delil olarak Samsun Cumhuriyet Başsavcılığına ve İçişleri Bakanlığı'na sunduğumuz kayıtları bize servis eden Atakum Belediyesi basın servisine kalpten teşekkür ederim. Saygılarımla.